Burası Ataşehir İnönü Mahallesi Yurtseven Caddesi. Çok işlek bir cadde. Bakın siz de görüyorsunuz. Yani ortalama dakikada on beş yirmi araç geçiyor. Şöyle de göstereyim. Bakın yukarıdan da geliyorlar. Bu yolu defalarca tadilata alınması ile ilgili talepte bulundum. Bakın şu ileriki taraflar içler acısı. Yani burada bir scooter, bir motosiklet, bir otomobil geçtiği zaman şu çukurlardan kaçarken bakın hepsi bu yolun sonuna kadar, yani şu Yeditepe Üniversitesi'nin gittiği yere kadar inanılmaz derecede çukurlar var. Bakın görülüyor. Şimdi insanlar artık burada bu çukurlardan e, araçlarını korumak için şöyle kendileri çözüm bulmuş. Çukurları taşla doldurma. Yani belediye asfalt yapmıyor. Buraları düzeltmiyor. Yani bunu Ataşehir Belediyesi mi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi yapıyor bilmiyorum. Bakın buraya da bir tane yedek koymuşlar. Hani şurası biraz daha büyüdüğü zaman şuradaki taşı oraya koyabilmek için. Burada böyle bir asfaltlama çalışması yapılmadığı için insanlar kendi çözümünü bulmuşlar. Burası çok işlek bir cadde. Buranın asfaltlanması ile ilgili defalarca talepte bulunduk. Belediye sağ olsun ilgilenmedi. Şurayı göstermek istiyorum nasıl bir asfalt olduğunu görün diye. Yaptıkları asfaltlama çalışmasında yama yaptılar. Yani şunu bakın, şu yamaları tümsek gibi yaptılar. Buradan araçlar geçerken bakın hepsi kaçınıyor. Araçlarını koruyorlar. Durur seviyeye geliyorlar ve burada kaza riski oluşturuyor. Buradan insanlar araçlarını kaçırırken burası üç yol ağzı. Kaza riskine sebebiyet veriyor. Tümsek gibi yapmışlar buradaki yamayı. Şunu bizim muhasebeci yapsa şu yamayı, emin olun daha e, itinalı, daha güzel yapardı. Kötü bir yol. İlgilenmeyen bir belediye.